Şimdi yapman gereken bir iş var. Eline yüzüne bulaştırmadan yapman gereken önemli bir iş. Ertuğrul Halep'e gidecek. Giderken o kadını da yanında götürecek.
Nereye gideceklermiş?
Saraya.
Ben de sizinle birlikte geliyorum Halep'e.
Ağabey, en azından birimiz obada babamla kalaydı.
O kadını sağ salim götüremezsek ne geri dönecek bir obamız olacak ne de babamız.
Bu işi halledip tapınakçıların kalesine gideceğim.
Sen ne dediğini bilir misin beyoğlu?
Turgut yaşıyorsa getirmeliyim. Yok. Eğer öldüyse intikamını almalıyım.
Oraya öyle elini kolunu sallayarak giremezsin. Velev ki girdin, çıkamazsın.
Benim de senden ricam o soysuzlara kısa bir mektup yazmandır. Habersiz gitmek olmaz. Geleceğimi bilsinler, ona göre hazırlık yapsınlar. Misafirin hayırlısı haberli gelendir.
Bunlar gördüğüm en iyi dokumalar. Böyle canlı renkleri son gördüğüm yıllar oluyor. Hele bu kilimler, halılar. Maşallah. Doğrusu bu kadar iyisini beklemiyordum Hayme Ana.
Sağ olun Ebu Hişam. Yüzyıllardır atalarımızdan, analarımızdan ne öğrendiysek odur. Bozmadan, içine hile katmadan.
Bu yüzden gittiğiniz her yerde itibar görüyorsunuz. Gerçi Halep'te işlerin biraz ters gittiğini duydum ama Halep'ten yeni geliyorum. Herkesin dilinde bir Kayı Bey'in oğlunun yaptıkları var. Şehrin altını üstüne getirmiş. Neyse. Biz işimize bakalım. Bunlar beni ilgilendiren mesele değil. İstediğiniz fiyat elbette hakkınızdır. Hepinizin emeği karşılığı. Ancak kıtlık herkesi vurdu. Müsaade ederseniz elimde kalan son miktar bu. Eğer siz de uygun görürseniz sekiz yüz değil ama altı yüz kırk altına bu işi bugün burada bitirebiliriz.
Her ne kadar Süleyman Şah sizi bana gönderdiyse de beyimize sormam lazım.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Ebu Hişam, müsaade ederseniz sizi beyimizin yanına götüreyim. Onunla da bu konuda istişare edersiniz.
Gidelim.
Sana güzel haberlerim var Tinus.
Dinliyorum Kurdoğlu.
Ertuğrul, Alpleriyle yarın yola çıkacak.
Nereye gideceklermiş?
Senin için çalışan kadın, neydi adı? Ha, Esma. Onu Halep'e, Elaziz'e götürecekler.